Sen cezalısın. Kal bakayım burada tek başına böyle. Dümbelek. Sen de buna dikkat et. Hmm, ona göre. Hıh. Bu kürekle mi? Ha? Bu küreklerle mi okyanusu geçeceksiniz? <laughs> Zor zor batarsınız. Nerede o eski kaptanı deryalar? Oo, ah!
Şevkat babam kaptırdı gitti, bizi unuttu galiba.
Sus sus.
Ufaklık, hasır. Niye boynunu büktün bakayım sen böyle? Gel bakayım buraya, anneciğinin kucağına otur. Hmm. Sen de büyüyünce böyle anneciğin gibi tombiş bir hanımefendi olacaksın. <laughs>
Ee, burada ufaklık e, o hasır tabure oluyor. E, koltukta anne oluyor. E, Cevdet amca, e, ben konuştum ufaklıkla. E, çok iyiymiş. E, dersleri de çok iyiymiş değil mi? E, annesini de hiç üzmüyormuş, ellerinden öper.
Tanıyorsun değil mi ufaklığı?
E, tabii tabii, tanımam mı ufaklık hasır çok...
Şevkat ne yapıyorsun? Daha da çok aklını karıştırıyorsun babamla.
Değil, suyuna gidiyorum kızım. Şimdi suyuna gitmemiz lazım. Yoksa hepten koparabiliriz kontağı.
Ne?
Tabii.
Ne yapacağız?
Çıkalım da ben sana dışarıda anlatırım onu, gel.
Babacığım.
Şimdi fiziksel temas tehlikeli olabilir. Yani ne aşamada olduğunu bilmiyoruz çünkü.
Ne diyorsun?
E yani evresi önemli, evreyi bilmiyoruz. Fiziksel temas. Aa.
Babacığım, bizim Şevkat'le biraz işlerimiz var da gitmemiz gerekiyor. Ama ben tekrar uğrarım, olur mu?
Tabii efendim. Biz her zaman buradayız. Bekleriz. Burası sizin yeriniz.
Oldu. Görüşürüz babacığım.
Geç. Lan Cevdet amca senden korkulur ha.
E indir ellerini artık sen de. Burada baş başayız değil mi?
Babamı acilen bir doktora götürmem lazım. Yani hiçbir şey yoktu. Birdenbire ne oldu bu adama anlamadım.
Yok, bu birdenbire olacak iş değil. Yılların birikimi. Adamcağız yıllardır yalnız başına. Sebep bu bence.
Haklısın galiba. E ben de çok yalnız bıraktım. Ben babamın yanına mı taşınsam acaba?
Canım, sen babanın yanına taşınsan ne değişecek? Ya yarın öbür gün işin gücün olacak. Ne bileyim yeri gelecek şehir dışına çıkman gerekecek. Yani ne kadar yanında durabilirsin ki? Bence onun bir hayat arkadaşına ihtiyacı var.
Şevkat ne diyorsun ya?
Gerçekleri söylüyor musun?
Ben bunu bir düşüneyim.
Ya sen e, şu evlilik meselesini ne yaptın? Bir düşündün taşındın mı yani? Ne diyorsun?
Ne? Lan yoksa sen buna evlenme mi teklif ettin?
Ya dur bir kızım sen de ya. Anlamadan dinlemeden dam üstünde saksa. He evlenme teklif ettim.
Şşt! Ya yok, babam hakkında konuşuyoruz da bu ara çok yalnız kaldı. Adam yalnızlıktan aklını kaçırmak üzere yani. Ama ben çözümü buldum. Ben onu biriyle tanıştırmaya karar verdim. Hatta kendisi şu an içeride. Tanısan var ya, müthiş bir hanımefendidir.
Kızım sen ne yaptın ya?
Ne yaptım ya?
E ben babanı... Ba...
Aa, babam geldi, babam geldi. Hadi siz gidin.
Hayır ben babanı...
Siz gidin hadi ya.
Ya ne sepetliyorsun iyi Allah Allah. Ne halin varsa gör ya. Hop! La kardeş! kırk sekiz. Yuh!
Alo.
Alo. La kardeş, çanta düşürdünüz minibüsten, ben arkadan bağırdım ama duymadınız ya.
Siz kimi aradınız?
Ya bu işte arkada hatalıysam ara yazıyordu bu kırmızı e, minibüsten bir çanta düştü. Yanlış mı aradım yoksa?
Ha tamam tamam. O telefon bende şimdi. Kamyonu başka bir arkadaş kullanıyor. Ben onlara haber vereyim. Lazım olursa gelip alırlar, olur mu?
Lazımsa mı? Oğlum bu çantanın içi para dolu la.
Kardeşim gerçek değil o paralar. Biz film ekibiyiz. Film için kullanıyoruz onları. Hepsi sahte yani. Ben numaranızı arkadaşlara veririm. Sizden gelip alırlar, olur mu?
Ha tamam. Tamam e, Balat'tayım ama arasınlar gelmeden. Dikkat edin ama kendinize de mukayyet olun böyle.
Tamam kardeşim, hadi görüşürüz.
Evet, tamamsa makyaj bir prova görelim.
Hocam şimdi kafama sıkıyorum. Ölmeden sürüne sürüne arabaya mı gideceğim?
Aynen, ölmem arabaya gidene kadar ölme.
Ölme. Kafama sıkacağım, ölmeyeceğim.
Aynen, aynen.
Tamam.
Başta bir klaket var abi.
Nerede bu ya? Kaşla göz arasında yürüttü mü lan bir acaba? Yok. Yok, yok abi yok. Yok yani yok. O zaman hortlaklar da da anasını satayım eve ya. Başka açıklaması yok yani çünkü bunun.
Efendim Cevdet amca.
Şevkat, biz bugün Esin'le konuştuk. Öncesinde tatsız bir olay yaşandı ama önemli değil. Sonunda Esin benim Marika Hanım'la evlenmeme müsaade etti.
Ha, e, iyi. E, hadi gözünüz aydın o zaman. Hayırlısı olsun diyelim.
Sana çok teşekkür ederim Şevkat. Sağ ol. Ee, nasıl numaraydı ama ha?
Vallahi Cevdet amca, değme artistlere taş çıkarttın, o neydi öyle ya? Vallahi Esin'in yüreğine iniyordu kız. Hakikaten bir ara dedi herhalde bizim peder keçileri kaçırdı iyice. Dedi, bir şey yaptı yani bayağı e, şeydi yani evet.
Esin beni çok mutlu etti Şevkat. Ben de onu mutlu etmek istiyorum. Senden son bir ricam daha var Şevkat.
Tabii tabii. Emredin Cevdet amca.
Esin'in çok beğendiği bir jip vardı. Onu aldım ona.
Oh.
Sürpriz yapmak istiyorum. Acaba diyorum senden rica etsem o jipi galeriden alıp Esin'in evinin önüne park eder misin?
Tabii tabii ben şey yaparım ya, hallederim ben onu. Tamam o iş bende, hiç merak etmeyin tamam.
Çok teşekkür ederim Şevkat. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Oldu tamam, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Ne güzel dünya lan.
Tamamdır. Cevdet Bey bilgilendirdi bizi. Biz aracı hazırlıyoruz şimdi.
Eyvallah kardeş, sağ olasın. Bu Korkut Bey, şu Teker Holding'in patronu olan Korkut Bey mi?
Evet.
Tamam kardeş, sen işlemlere devam et, ben bir merhaba diyeyim geleyim. Korkut! Kalende ulaşamadık aslanım. Gel bir muhabbet edek la.
Ulan yine bu adam. Uzak tutun şunu benden.
Bir dakika. Lütfen sakin. Bir dakika, nereye, nereye gidiyorsun lan? Oğlum bir dakika konuşacağım.
Çekilin çocuklar. Beyefendi, Korkut Bey sizin bahsettiğiniz aileye gerekli yardımın yapıldığını söyledi. Rahatsız etmeyin artık kendisini.
Şevkat Bey, buyurun işlemlerinizi tamamlayalım.
Çekil lan önümden.
Merhaba.
Aa, merhaba Şevkat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Müsait misiniz?
Müsaitiz, müsaitiz. Gel.
Eve geldiler. E, hediye falan getirmişlerdi. Tazminat vermek istiyoruz dediler. E, ben de sen göndermişsindir diye tamam dedim. Sağ ol kızım.
Aldın mı parayı?
Aldım. E, adıma hesap açmışlar. E, e, banka cüzdanıyla banka kartı verdiler. Daha paraya dokunmadık. İnşallah güzel bir eve taşınacağız. Hepsi senin sayende oldu Şevkat.
Evet. Yani adamları nasıl korkuttuysan hemen yardım ettiler.
Ya o değil. Sen bir şeye imza attın mı?
Evet.
Ya niye bana haber vermiyorsunuz Allah aşkına ya?
Ee, şey, yeni eve taşınınca annem seni orada misafir edecekti. O zaman söyleyecektik.
Kaç para verdiler?
yirmi beş bin.
Akıllarınca ağzınıza bir parmak bal çalıp olayı örtbas etmeye çalışıyorlar da o iş öyle olmayacak tabii.
Ne oldu ki abi?
Yok bir şey. Anlaşıldı, biz bu vatandaşla bir yüz yüze görüşeceğiz.
Ya bir şey soracağım. Bu mahallede bir piyango bileti hakkında konuşuyorlar. Nedir mesele, sizin haberiniz var mı?
Var var. Şimdi bak bunlar ortak bir bilet almışlar. Bileti de Şevkat'e vermişler. Ama Şevkat bileti kaybetmiş. Yani parayı saklamış diyorlar.
Yok artık. Şevkat hayatta yapmaz öyle bir şey. Kim söylüyor bunları?
Cuma Usta öyle anlatıyor herkese.
Ay kim inanır ona ya?
Vallahi inanıyorlar, konuşup duruyorlar.
Allah Allah. Şevkat bana niye söylemedi acaba?
Esin, bir şöyle gelsene. Vay vay vay, çok güzel olmuşsun.
Ya.
Evet.
Eyvallah.
Ee, arabayı kes.
Ha? Şevkat değil mi o? Vallahi bir de bana inanmıyordunuz bak.
Hadi canım.
O, oğlum harbiden Şevkat lan.
Ne iş bu ya?
Aa, Cevdet amca merhaba. Ya ben e, bu arabayı getirdim de şimdi çarşıdayım. Fakat e, Esin galeride yok. Ne yapayım ben?
Çok güzel. Evin önüne çek. Kimsenin haberi olmasın. Sakın kimseye bir şey söyleme. Esin duyar mıyar? Sürprizi kalmaz sonra.
Yok yok tamam. Tamam o iş bende.
Ne var?
Hayırdır Şevkat? Kimin arabası bu bakalım?
Benim. Ne olacak?
Ee.
Herkes duydu değil mi? Araba Şevkat'in arabasıymış. Eskisini satmadan acaba bunu nasıl aldın yani? Kim bilir kaç yüz milyon para bu. Tabii insanın aklına hemen şu soru geliyor. Bu arabayı almak için parayı nereden buldun acaba?
Biraz düşün bakalım Cuma Efendi. O saksıyı biraz çalıştır, belki bulursun.
Çok da mantıksız bir soru değil yani Şevo. Yumurta satarak almış olamazsın bu arabayı değil mi? Hani böyle bir çıtır desteğe, takviyeye ihtiyacım var diye düşünüyorum ben.
Ne?
Oğlum sana ne la? Siz vergi memuru musunuz oğlum? Para vermedim ya ben buna. Bir ahbabımın hediyesi. İtibarımla aldım. Var mı? Oldu mu? Mevzu kilit mi şimdi? Tövbe ya. Çek, çek elini.
Gördünüz değil mi ha? Ha? Ay, ey. Bileti kaybettim dedi ama evde para dolu çanta, altında lüküs araba. Siz hala toz kondurmayın buna. Aman hala.
Vallahi Şevkat benim canım ciğerim. Kendisine oy vermişim yani. Ama Cuma haklı burada yani hacı. Şimdi bak kendisi bileti kaybetti. Bugün bu arabayla geliyor ya. Sen ne diyorsun bu işe muhtar?
Benim bütün felsefik sistemim çöktü.
Nihayet.
Benim bildiğim Şevkat bize sormadan bir helikopter kiralar. O bütün parayı gecekondunun üstünden atar.
Dı. Atar dı. Dığlı geçmiş zaman.
Haklısın Cuma. Bu ne böyle lüks arabayla geçit falan? Yoldan çıkmış bu.
Arazi vitesine takmış artık bu be ya.
Beyler, aramızda yeterince konuştuk. Artık kozları paylaşmamız lazım diye düşünüyorum. Oğlum, herif bizim paraları çatır çatır yiyor lan. Biz hala burada mal mal bakacak mıyız böyle?
Yok ya, ben inanmıyorum Şevkat'in böyle bir şey yapacağına.
Vallahi biz de inanmıyoruz ama Cuma Usta çok kesin konuşuyor.
Selam kızlar.
Hah, kendisi de geldi, kendisine soralım. Şevkat nedir bu piyango meselesi? Sen işte bileti saklamışsın, paranın üstüne yatmışsın falan.
He yattım. Parayı yere serdim, üstüne yattım, yorganı da çektim. Zobayı da yaktım ayak ucumda. Oradan zoba söndükçe aldım balyaları attım, harladım zobayı.
Abi sakin ol. Ben biliyorum senin öyle paranın üstüne yatmayacağını da. Ne oldu bilet peki, nerede?
Ne bileyim ben. Bir bilsem masanın üstüne bıraktıydım, işte bir anda yok olmuş.
İnşallah bulursunuz. Şey, sen gelmiyor musun müzayedeye?
Ha müzayede, ha geleceğim geleceğim. Ee, bir şey yapayım ben aşağı üstüm başım değiştim bir duş falan alayım. Ee, geleceğim ben tamam.
Tamam. Ya ben arabayı galerinin orada bıraktım. Sen bir Miço'yu arasan, arabayı o buraya getirse olur mu?
Yok yok tamam ben e, onu hallettim. E, getirdim ben arabayı sen. Onu söylemeye geldim zaten de şey yap.
Ay süpersin, teşekkür ederim. E ne yapalım, biz seni bekleyelim mi? Bizimle gelmek ister misin yoksa?
Yok yok siz çıkın çıkın tamam. Ee, ben de şey yapayım zaten. Görüşürüz.
Tamam.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi biz de çıkalım, hadi. Ee, benim arabam nerede? Kapının önüne getirdim demişti.
İleri bir yere mi park etti acaba? Bir arasana.
Ay inşallah öyle bir şey yapmamıştır. Biz bu topuklularla nasıl gideceğiz oralara ya? Heh, Şevkat. E, kapının önünde dedin, araba yok burada.
Nasıl koyayım? Kapının önünde işte kızım.
E, yok işte. Koskocaman arabayı görmeyecek miyim? Evin önünde olsa görürdüm herhalde.
Bak şimdi. Şimdi tam böyle evden çıkıyormuş gibi dur.
Tamam, duruyorum.
Şimdi tam böyle saat bir yönüne doğru dön.
Evet.
Tamam işte orada.
Tam karşımda bir araba var da bu benim arabam değil.
Yok bence o senin araban. Hatta anahtar bile kontağın üstündedir bence yani o derece senin.
Şevkat ne diyorsun?
Ya kızım işte Cevdet amca senin bu anlayışlı tavrından çok hoşlanmış. Çok hoşuna gitmiş yani. O da böyle seni mutlu etmek için sana böyle bir hediye almış. Ben de işte getirdim kapının önüne koydum ya.
Ay inanmıyorum. Şevkat seni çok seviyorum. Ee, şey yani seni, babamı, herkesi çok seviyorum bugün. Çok teşekkür ederim.
Ne oldu?
Kızlar atlayın. Yeni arabamla gidiyoruz. Özellikle böyle bir projenin içinde olmak beni çok
Müzayede salonu burada. Ah burada. Ah, gel. Şevkat!
uzun zamandır düzenlediğimiz
Ne yapıyorsun?
Oğlum siz ne arıyorsunuz lan burada?
etkinliklerin parçası yer olmak.
Geldik mi ya? Oo maşallah takım elbise de çok yakışmış. Kaça aldın? Hangi parayla acaba?
Oğlum Cuma, bana bak seni burada kum torbası yaparım. Sabaha kadar dinlene dinlene döverim akıllı ola.
Şevo, oğlum ortam çok kıyaktan. Araba kızlar da çok güzel ya. <clears throat> Oğlum artık şu bileti bul lan.
Oğlum tamam bulacağız lan. Elbet çıkacak bir yerden.
Şevkat, ne olursun bul şunu artık bak. Rüyalarıma girmeye başladı. Sinirim bozuldu. O ağzım başım ayrı oynuyor yani.
Ya oğlum sanki ben almışım gibi. Tamam diyorum bulacağız. Kes uzatma. Geçin oturun şöyle ses çıkartmayın.
Oturalım be ya. Gel bakalım.
Bu arada katılmanıza çok sevindim Esin Hanım. Açılışı sizin heykelinizle yapacağız.
Öyle mi?
Ayrıca heykelinize bayıldım. Ben bile satın alabilirim onu.
Çok teşekkürler. Bunu sizden duymak çok kıymetli. O kadar merak ediyorum ki heykeli kim alacak, ne kadar paha biçilecek. Umarım faydası dokunur. Aa merhaba.
Ne haber?
İyidir, hoş geldin.
Sevgili konuklarımız, Uçuk Kaçık Sanat Vakfımızın kimsesiz çocuklar yararına düzenlediği müzayedeye katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürü bir borç bilirim.
Babam yetişemedi ya.
Ya merak etme gelir. Trafiğe takılmıştır.
Değerli sanatçımız Esin Uçar'ın Saklı Servet isimli heykelini açık arttırmaya sunmadan önce münadi olarak görev alma ricamızı kırmayarak bizi onurlandıran Sayın Cevdet Uçar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sevgili dostlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlarım. Sevgili kızım Esin, bana bu onuru yaşattığın için sana çok teşekkür ederim. Bayanlar baylar, açık artırmamız başlıyor. Saklı Servet adlı heykelin açılış fiyatı bin lira. Buyurun.
Başlayayım. Ay.
Evet.
bin yüz T L.
bin yüz dendi.
bin beş yüz.
bin beş yüz.
iki bin lira.
iki bin beş yüz. iki bin beş yüz.
üç bin.
üç bin beş yüz.
üç bin beş yüz.
dört bin.
dört bin.
dört bin iki yüz elli.
dört bin iki yüz elli.
dört bin beş yüz.
dört bin beş yüz.
beş bin. beş bin beş yüz.
beş bin beş yüz.
beş bin altı yüz.
beş bin altı yüz. beş bin altı yüz. Evet, yok mu artıran? beş bin altı yüz. beş bin altı yüz. beş bin altı yüz. Satıyorum. Satıyorum. Sat.
on bin.
on bin.
Eee bre.
Zengin çocuğu tabii.
Baba parasını ben de basarım.
on bin dendi. Buyurun. Yok mu artıran? on bin. on bin. Satıyorum bir. Satıyorum iki. Sat.
On bir bin.
On bir bin. On bir bin dendi.
On iki bin. On üç bin.
On dört bin.
On dört bin.
On beş bin.
On beş bin. Yok mu arttıran? On beş bin. Satıyorum.
Agalar, bizim bütün bilet parasını galiba bu dandirik heykele verecek bu be.
Satıyorum.
Saat yirmi bin.
yirmi bin.
yirmi bir bin.
yirmi iki bin.
yirmi üç bin.
yirmi üç bin.
yirmi dört bin.
yirmi dört bin.
yirmi beş bin.
yirmi beş bin. yirmi beş bin. Yok mu arttıran? yirmi beş bin. Satıyorum.
Satma! Satma!
Tutma lan artıran!
Satıyorum.
Artırın lan.
Sat.
otuz bin.
otuz bin.
Oh, sat. Ver gitsin.
Sat,
Ver gitsin.
Sat.
Satıyorum.
Sat.
Ver, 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 ver.
Sattım.
Ne?
Bravo! Bravo sazanım benim. Oh, otuz bin lira hayırlı olsun.
Oğlum soytarı mısın lan sen?
Senin gibi aynalı sazan olmaktan iyidir. Ayrıca babanın parası da niye bu kadar üzülüyorsun ki?
Şevkat.
Yalnız sabrım taşmaya başladı artık ha.
Öyle mi? Tam zamanı koçum. Gel bakayım.
Bilet.
Paramparça olmuş ya.
Bilet heykelin içinden çıktı be.
Ne? Gördünüz mü? Bir de beni suçluyordunuz.
E suçlayacağız tabii be ya. Evde bir çanta dolusu para vardı. Onlar ne ayak bakalım?
Oğlum o filmcilerin kamyonundan düşen sahte para onlar.
Peki lüks araba?
O da Esin'in yeni arabasıydı.
Ee, neyse Cuma. Ee, Şevkat, bilet bulunduğuna göre bunu bir daha kaybetmeyelim.
Onu ben alayım da bende kalsın ya.
Kardeşim ortalık karambol. Ben alayım onu, ne olur ne olmaz.
Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Ben dinleyin, iki çift lafım var. Şimdi bu bilet bu heykelin içine nasıl girdi benim hiçbir fikrim yok.
Vallahi tam olarak ben de bilemiyorum.
Ama belli ki bu işte bir keramet var. Şimdi bu heykelin adı neydi?
Saklı Servet.
Saklı Servet. Heykelin adı Saklı Servet ve milyonluk bilet o heykelin içinden çıkıyor. E şimdi bu heykelin parası kimsesiz çocuklara bağışlanacağına göre, e bilet de heykelin içinde olduğuna göre...
Oraya mı vereceğiz la parayı?
Yok. Kimsesiz çocuklara vereceğiz.
Nasıl yani?
Öyle. He muhtar efendi. Hadi bakalım her şeye bir izah getiriyordum, buna da getir.
Evet evet çok özel bir hikmet var ama ben çözemem.
Arkadaşlar, biz dün neysek bugün de oyuz. Ama siz şu bilet için bana yapmadığınızı bırakmadınız lan. Bu da ne demek oluyor? Demek ki para sizi bozuyormuş abi. Bu kadar basit, daha elinize geçmeden dingildemeye başladınız. Demek yarın öbür gün para elinize geçtiğinde ne yapacaktınız Allah bilir. Neyse. Ben bu biletteki kendime olan hisseyi kimsesiz çocuklara bağışlıyorum.
Durun durun ben burada ben burada şov yap. Bir sakin ben burada şov yapmıyorum. Ben burada şov yapmıyorum. Çok ciddi bir şeyden bahsediyorum. Ben zaten zenginim lan. Benim dostlarım var oğlum. Benim mahallem var. Benim kral gibi hayatım var. Benden zengini yok. O yüzden siz de ya bu biletteki hakkınızı bağışlarsınız ya da bu paraları çekip çatır çatır yer. Ondan sonra da yüzüme nasıl bakacağınızı düşünürsünüz. Karar sizin.
Bağışlıyorum lan ben de.
Ben de bağışlıyorum, ne yapayım?
İyi.
Ee,
Niko, haydi.
Ama eh, Şevkat tabii ki ben de mahallenin muhtarı olarak bağışlıyorum.
Evet. Bizim mahalleye de bu yakışır zaten değil mi Üzeyir?
Bağışlıyorum ben de, ne yapayım?
Evet beyler. Var mı arttıran?
Cuma.
Şimdi, şimdi o, o, o zaman...
Cuma.
Tamam ya. İşte ben de başlıyorum.
Helal lan sana. İşte biz buyuz oğlum, işte biz buyuz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Al kız. Üç milyon bizim mahalleden. Güle güle harcasın yavrular. Gördün mü lan değnek? Babanın otuz bin lirasını alıyordun. Bak biz üç milyonu verdik, nasıl eğleniyoruz? Farkı var. Cuma tut şunu da kaldırak la.
Yapışmaz mı acaba?
Daha iyi ya. İki tane sanat eserimiz oldu işte ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.